Son bir haftadır üzerinde anlamlandıramadığım bir ağırlık mı var? Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Gerçekten bu kolektifi kimin duymaya ihtiyacı varsa o kişiler için niyetleniyorum. Yorumlara evet yazıp beni takip ederek enerji alanımla uyumlanabilirsiniz. Bakalım enerji bize ne anlatmak istiyor, ne söylemek istiyor, kolektifte almamız gereken mesaj neymiş? Özellikle böyle son dönemlerde yaşadığın çok net bir şekilde enerjiler aslında gökyüzünün sizin için yaptığı bir yani hazırlık gibi gözüküyor. Yani 25 Kasım ve sonrasında özellikle hani Merkür'ün Yay burcuna geçmesi, Mars'ın Yengeç'te, Satürn'ün Balık'ta ilerliyor olması hem duygusal hem zihinsel hem de karmasal temaları aslında aynı anda tetikliyor. Ve son bir haftadır kendi modunu çok düşük hissediyorsan, enerjini çok düşük hissediyorsan, her şey üst üste geliyor gibi hissediyorsan aslında sebebi bundan dolayı. Yani boşuna böyle hissetmiyorsun. Bu dönem kader düğümlerinin biraz daha çözüldüğü bir süreç diyebiliriz. Özellikle Satürn'ün retro gölgesi geçmişte çözülmemiş detayları hayatında çok fazla gündeme taşımış gibi gözüküyor. Mars'ta yengeç enerjisi de öfke ve özlem karmasını aslında tetikliyor. Ve Merkür'ün yay etkisi de biraz daha zihni çok fazla çalıştırıyor, uykusuzluk ve rüyaları arttırıyor. Bu yüzden kimseye güvenemiyor olabilirsin. Eski meseleleri düşünüyor olabilirsin. Duyguların bir aşağı bir yukarı hareket ediyor olabilir. Rüyaların haberci gibi olabilir. Sebepsiz iç sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Bu enerji yükselmesi ve bağ koparma dönemi diyebiliriz kolektifte gördüğümüz enerjide. Öncelikle burada Venüs'ün akrep etkisi de var özellikle. Gizli bağlar, derin arzular, böyle saplantılı düşünceler. Ay düğümleri de Koç ve Terazi aksında olduğu için kadersel böyle tamamlanma, yarım kalan döngülerin kapanması enerjisi aktif. Bu yüzden aklındaki kişiyle şu anda iletişimde değilseniz, bu kişi unuttum sanarken bile tekrar aklınıza düşebilir. Adı geçince kalbiniz sıkışıyor bile olabilir. Rüyalarınıza giriyor olabilir. Telepatik bağınız güçleniyor olabilir ve bitecekse bile bir şey söylenmesi gerekiyordu hissini yaratıyor olabilir. Bu kişi sizin için bir sınav, bir eş zamanlı bağ, bir karmasal bağ kapanması olarak size gelmiş. O yüzden kopamıyorsunuz. O yüzden o da kopamıyor. Özellikle 6, 16, 26 tarihleri hareketli tarihler gibi gözüküyor. Cesur adımlar, böyle beklenmedik açılmalar, konuşmalar durumu söz konusu olabilir aklınızdaki kişiyle ilgili. İlişkisi olanlar, evli olanlar için de son zamanlarda böyle gerginlik, Mars'ın tabii ki su burcu transiti yüzünden yanlış anlaşılmalar, kaprisler, içine kapanmalar, duygusal tepkiler çok normal. Panik yapmayın. Burada özellikle iyi bir haber var. Bir haftalık süreçte Ay-Venüs uyumu da ilişkileri yumuşatacak enerjisi var. Barışma, yakınlaşma, aile içi sorunların çözümü, birlikte atılan bir adım enerjisi de getiriyor sizin için. Burada biraz daha parayla, kariyerle, işle ilgili sürece de baktığımızda Jüpiter'le Uranüs üçgeni yıl sonuna kadar beklenmeyeni bekle etkisi veriyor. Bu nedenle böyle bir mülakat haberi, bir sınav haberi, geçmişte böyle kaçırdığım bir fırsatın yeniden gelmesi, ek gelir fırsatı, ticaretle ilgili bir şans çok açık gözüküyor. 9 gün içinde para kapılarının açıldığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle toprak ve su grubu için şanslar ve fırsatlar.
Ateş ve hava grupları içinde beklenilen emeğin karşılığını alma enerjisi çok baskın gibi gözüküyor. Ay düğümleri de tabii ki terazi etkisinde sahte dost temizlikleri yapılıyor olabilir. Bu yüzden bazı arkadaşlıkların uzaklaşması, kıskançlıkların ortaya çıkması, arkadan konuşmaların belirlenmesi normal. Evren biraz daha şu an hani gerçek bağları bırak, sahteleri çıkar diyor. Özellikle kesinleşen dostluk sınavları var. Bu süreçte çevrenizdeki insanlara dikkat edin. Hayatınızda hiçbir süreçle ilgili paylaşıma geçmeyin diyebilirim net bir şekilde. Tabii ki biraz da Neptün etkisiyle aile ile ilgili duygusal gündemler olabilir. Taşınma, ev düzeni kurma, yeni eşyalar, evle ilgili yenilenme enerjileri çok aktif olabilir. Ailevi sorunlar varsa da çözülme enerjisi gündemde özellikle. Biraz da burada artık eski sen yıkılıyor, yeni sen kuruluyor enerjisi var. Bu ayın enerjisi zaten bu noktada devam ediyordu. Artık bugünün kolektifine de bu yansımış. Zorlandığın şey seni güçlendirmek için geldi enerjisi çok baskın. Kapanmayan hesaplar kapanıyor olabilir. Belirsizlikler netleşiyor olabilir. Karmalar temizleniyor olabilir. Ve burada kadersel bir olay, bir haber, bir konuşma seni yeni bir döngüye sokabilir. Eğer hayatında biri yoksa hayatına yeni birinin dahil olmasıyla birlikte bir düzen enerjisi de gündeminde olabilir. Özellikle bu kişiyle iş çevresi, iş bağlantısıyla tanışacağım biri de olabilir. Ve bu kişi hayatına dahil olduğunda eskiden gelen bir kişinin yoklama enerjisine geçmesi de çok baskın gözüküyor. Yarım kalanların tamamlanacağı, gereksiz olanların gideceği ve kader olanların da kalacağı bir süreç gibi gözüküyor. Sen hayatının merkezine yeniden şekilleniyorsun diyebiliriz. Evren bugün seni koruyor, temizliyor, yeniye hazırlıyor ve senin de bu sürece eşlik etmeni bekliyor. Artık biraz daha toparlanan bir enerjide olacağını, önceliğine kendini koyduğunda hayatında her şeyin nasıl bolluk ve bereketle aktığını gördüğün bir süreç içindesin. Çevrende kendi sınırlarını sana yansıtan, senin enerjini de düşüren, özellikle bu böyle olmaz, şu şöyle olmaz diye seni eleştiren insanları hayatından çıkarman, senin derdinle dertlenmeyen, seni tam anlamıyla yürekten, kalpten anlamayan, derdini küçümseyen insanlara derdini anlatma. Bırak onlar da kendi hikayelerinde, kendi yalnızlıklarını yaşasınlar. Sen tek başına kendine yetersin. Burada artık toparlanıp ayağa kalktığın bir mesaj veriyor bize kolektif. Unutma, sen her şeyden ve herkesten çok daha değerlisin. Sevgiyle ve ışıkla kalın. Sizleri çok seviyorum.